İşin sırrına hoş geldiniz. Bugün tabii biraz daha son dönemde ağırlıklı maliyet artışlarını ve bunun fiyatlara yansımasını konuşuyoruz. Bazı markalar bu süreçte elini taşın altına koydu ve dediler ki biz ham madde fiyatlarındaki bu yükselişleri kendi maliyetlerimizdeki artışları tüketiciye yansıtmayacağız. Bu markalarla konuşacağız. Bugün önce Doğanlar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Davut Doğan bizlerle ilk bölümde. Davut Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Aslında bu belli sektörlerde belli markaların bu adımı atması büyük bir özveri ve fedakarlık bu dönemde. Ne yapacaksınız? Nasıl bir kampanya, nasıl bir sübvansiyon? Burada ne hedefliyorsunuz?
Evet, tabii ki bugün Merkez Bankası'nın yapacağı açıklama işte yarım saat kaldı. O tabii ki çok önemli.
Evet.
Umarım kurlarda bir önemli bir artış olmaz. Bu tabii ki maalesef ekonomimize dışa bağımlı olan taraf da var. Bizim bu yıl suntaya %90'a yakın bir zam geldi sunta fiyatlarına. Bizim malzeme fiyatlarında buna baktığımız zaman malzeme içindeki payı %50'dir. Yani %50'ye yakın bir zam yapmamız gerekirken biz bu sene %50'nin altında bir fiyat geçişleri yaptık. Maalesef bu ay içinde de bir fiyat artışı daha yapmak durumunda kaldık. Ama bu son gelişmeler üzerine biz de şirket olarak işte bütçelere şimdi çalışıyoruz. Bu bütçelerde de dedik ki en azından bu dönemde Ocak sonuna kadar çok zorlanmazsak, fevkalade bir durum olmazsa bu dönemi zamsız geçelim dedik. Bu da bir fedakarlık olarak algılanabilir. Tabii ki burada bizim oksijene ihtiyacımız var. Yani yatırımcıların, üreticilerin. Biz burada minimum karlarla, minimum oksijen seviyeleriyle bu dönemde fedakarlık yapmayı sürdürüyoruz. Çünkü gerçekten de bu dönemde destek olmamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü özellikle mobilya sektöründe de bizim de bildiğiniz gibi Doğtaş, Kelebek, Lova yatak gibi markalarımız var. Bu dönemde çok güzel işler yaptık. Çok ciddi paralar kazandık. Yani onu da gerçekçi olmak lazım. Yani örneğin bu dönemde pandemi döneminde bile olsa biz grup olarak 1000 kişi işe aldık. 1000 kişi işe almanın yanında da ayrıca bunun önemli bir bölümünü mobilya sektöründe, yani emek yoğun olan sektörümüzde değerlendirdik. Tabii ki bunun kalıcı olarak iyileşmesi için de bizim endüstriyel ormanlara ihtiyacımız var. Bu konuda bir çalışma yapılması gerekiyor. Çünkü endüstriyel ormanlarımız yetersiz olunca bu ağacı, keresteyi dışarıdan ithal etmek durumunda kalıyor sunta fabrikaları.
Bir diğer sıkıntımız da sünger ham maddesi maalesef büyük petrol şirketlerinin tek elinde. Burada bir tröstleşme var. Bunu da Sayın Hazine ve Maliye Bakanımız döneminde, Sayın Berat Albayrak döneminde de kendisine de arz ettik. Bu konuda çok ciddi çalışmalar başlatmışlardı. Ve bildiğim kadarıyla da büyük bir kimya şirketi de bu konuda yatırıma soyunmuş. Bu çok ciddi, önemli bir yatırım. Bu yatırım sonuçlanınca burada yerli üretimle birlikte zaten mobilya sektörü dış ticaret açığı vermeyen bir sektör. Yaklaşık 4 milyar dolar ihracat yapıyoruz ama bizim ithalatımız 1 milyar doların bile çok altında. Yani 4 katı kadar ihracat fazlası veren bir sektörüz. Onun için de bu dönemde hani para kazandığımız dönemler var. İşlerimiz çok iyi olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemde de bence fedakarlık yapma zamanı. Tabii ki şirketlerimiz zarar etmeden ama minimum karlarla da bu dönemde desteğimizi sürdüreceğiz.
Bunun özellikle tabii ki piyasaya yansımasını bekliyor musunuz? Yani sektörde bir rekabet ortamı da oluşturabilir mi bu? Çünkü tüketici açısından da önemli, uygun fiyatlı ürüne daha erişilebilir olması noktasında. Sektörde ne beklersiniz bununla ilgili?
Sektördeki arkadaşlarım da çok farklı düşündüğünü sanmıyorum. Çünkü özellikle bu dönemde maalesef dövizin de artışıyla birlikte biraz daha satın alma gücünde azalma var. Umarım bu beklendiği gibi olur asgari ücret. Bu asgari ücret konusunda da biz de insanların sevindirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Hükümetin de bu konuda yaptığı şu anda net bir açıklama olmasa da ama aynı beklenti olduğunu görüyoruz. Ya bu dönemde, bu geçiş döneminde özellikle hepimize bir fedakarlık düştüğünü düşünüyoruz. Çünkü parayı kazanmasını bildiğimiz dönemler olduysa bu dönemi biraz daha böyle az kazançlarla, belki zarar etmeden geçiştirmek durumunda olduğumuzu düşünüyorum. Ve arkadaşların da bizden farklı düşünmediğini biliyorum. Umarım böylece bir kampanyalarla daha fazla iskontolar yaparak, daha fazla indirimler yaparak, gelen ham madde zamlarını daha az yansıtarak bu dönemde tüketicinin yanında olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Şöyle sorayım Davut Bey, asgari ücret şimdi bugün açıklanacak ama tahmini artık aklımızda bir rakam var. 4.000 liranın üzeri bir rakam telaffuz ediliyor. Tabii bekleyeceğiz, göreceğiz ama kesin olmamakla birlikte. Siz bir işveren olarak, iş dünyası olarak nasıl bakıyorsunuz bu dönemde bu rakama, bu yapılacak zamma?
Evet, bence de 4000 lira olması lazım. Çünkü 4000 seviyesi önemli bir seviye. 4000-4200 bandında bir beklentimiz var bizim de. Biz de buna göre hareket edeceğiz. Eğer 4000 lira, 4000-4200 bazında olursa burada bir destek beklentimiz de olamaz ama bunun üzerindeki bir seviyede biz de doğal olarak işveren destek payının da bir destek kapsamına alınmasını bekleriz. Çünkü biz işlerimiz iyi olduğu sürece, işte örneğin son 2 yıldır çok güzel işler yapıyoruz. Bu da yansıyor. Yani 3000 kişiye yakın bir istihdama ulaşmış durumdayız. Yani çünkü biz kazanacağımızı hissettiğimiz anda bile hemen personel alımına geçeriz. Orada ciddi yatırımlar yaparız. Biz bu dönemde hem yatırımlarımızı kesmedik hem de istihdamı kesmedik. Ek istihdam yarattık. Bizim açımız bu yönde. Yani en az 4000-4200 seviyelerinde olması gerektiğine inanıyorum.
İstihdamı etkileyeceğini düşünüyor musunuz peki? Yani önemli bir şey söylediniz. Hani 4000-4200 bandında olursa bir destek beklemeyiz ama bunun üzerine çıkarsa işte bir vergi desteği bekleriz diyorsunuz. Ben tabii bu süreçte hani kamuoyunun genel korkusudur ya da hep işverenler bunu söylerler. Yani çok yükselmesin ki işte istihdamı etkilemesin ama böyle olmuyor. Bu şartlarda zaten bu rakamın üzeri olması şart artık, böyle de herkes bu konuda hemfikir.
Evet.
Dolayısıyla istihdamı artıracak mısınız? Nedir beklentiniz?
Tabii ki, çünkü sürekli yatırım yapıyoruz, yeni mağazalar açıyoruz, ihracatımızı çok ciddi arttırıyoruz. Biz de bütçelerimizi yaparken şimdi ihracatı da önümüzdeki sene en az %50, %100 arası arttırmayı planlayan markalarımız var. Geçtiğimiz dönemde de gerçekten çok ciddi destekler aldık. Yani kısa çalışma ödeneğinden yararlandık, hiçbir personelle yolları ayırmadık. Bu dönemde 1000 kişiden fazla yeni istihdam sağladık. Önümüzdeki dönemde de hem bizim holding tarafında, enerji tarafında devam eden yatırımlarımız var. Yeni tesisler açılacak. Dolayısıyla oralardaki bu kadrolarımızı tabii ki alacağız. Çünkü biz bu ekip işi, bizim hep ekiplerle emek yoğun da bir sektör olduğumuz için özellikle mobilya tarafında burada ciddi bir istihdam sağlayacağız elbette ki. Tabii ki bu kabul edilebilir oranlar. Yani artık 4000 lirayı sanayici de öngörmüş durumda. Yani hesaplamaları buna göre yaptığını düşünüyorum. 4000 seviyelerinde desteksiz geçilebilir ama bunun üzerindeki bir seviyede de doğal olarak sanayici yine bunu yansıtmaması için fiyatlarına bir destek beklentisi olabilir teşvik konusunda. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da hep yanımızda olduğunu hissetmek istiyoruz. Devletimizin, hükümetin yanımızda olduğunu, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yanımızda olacağına inanıyoruz.
Çok teşekkür ederim Sayın Davut Doğan, yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Bugün önemli bir gün tabii. Merkez Bankası'nın faiz kararını bekliyoruz. Yaklaşık yarım saat sonra.